Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Pou hilesi göstereceğim. İlk önce internetimizi açacağız. Sonra ayarlara giriyoruz. Ayarlardan uygulamalara ve buradan Pou'yu buluyoruz. Üzerine tıklıyoruz. Verileri temizleyip ön belleği de temizliyoruz aynı zamanda. Yani sıfırlıyoruz. Sonra kaldırıyoruz uygulamamızı. Kaldırıldı. Sonra arkadaşlar Google'a giriyoruz. Google'a bu şeyi yazıyoruz. Kodu. goo.gl/yyVHDJ büyük harflerle V H bir dakika V H D ve J yazıyoruz. Arıyoruz. Kendiliğinden indirecek program. Bakın üst sekmede iniyor. Bunu hem telefonda hem de tablette de yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Kodu yeniden göstereyim. Bu kod goo.gl/yyVHDJ. Evet arkadaşlar, yükleniyor şu anda, iniyor. Biraz bekleyeceğiz. Çok az kaldı.
İndirildi. Sonra üzerine tıklıyoruz. Paket yükleyici diyoruz. Yalnızca bir defa. Yükleme engellendi diyor. Ayarlardan yüklemeyi yeniden ayarlıyoruz. Burada bilinmeyen kaynaklar var. Bilinmeyen kaynakların üzerine tıklıyoruz. Sonra tamam diyoruz. Buradan geri. İndirilenler dosyası var. Ona tıklıyoruz ve APK'miz burada. Tıklıyoruz. Yine paket yükleyici diyoruz. Yükle diyoruz. Yükleniyor. <coughs> Uygulama yüklendi. Bitti diyoruz. Ana sayfaya geliyoruz. Bir aksilik çıkmaması için verilerden geçmişten siliyoruz. Sonra bu burada. Tıklıyoruz. Evet. Pu'muz burada arkadaşlar. Ve kesinlikle paranız gitmiyor. Gördüğünüz üzere hep 8 8. Ayrıca örnek gösterelim. Kıyafetleri mesela ne alalım? Hayvanlardan alalım. Paranız hiç gitmiyor. İksir alıyorsunuz. Hiç paranız azalmıyor. Böyle. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.